Bazı yolculuklar vardır, zamana sığmaz. Bir milletin hikayesine dönüşür. İşte Türkiye, AK Parti iktidarıyla edindiği yirmi dört yıllık tecrübeyle iki bin yirmi beşte de hikayesini kendi iradesiyle yazdı. Dış politikada barışı önceleyen, inisiyatifi elinde tutan bir duruş sergiledik.
iki bin yirmi beş senesi içinde yirmi dört yurt dışı seyahatimiz oldu. Devlet ve hükümet başkanı düzeyinde doksan bir lideri ülkemizde ağırladık. Görüşme ve kabul olarak iki yüz yetmiş temas gerçekleştirdik. Yine devlet ve hükümet başkanlarıyla yüz yetmiş altı telefon görüşmesi yaptık. Rabbim ömür ve sağlık verdikçe tempomuzu asla düşürmeyeceğiz.
Bu duruşu yerli ve milli savunma gücümüzle destekledik. Zor zamanlarda devlet refleksini ve kamu düzenini diri tuttuk. Afet bölgelerinde eşi benzeri görülmemiş bir birliktelik ve dayanışma ruhuyla inşa edilen kalıcı konutları hak sahiplerine teslim ettik. Enerjide tam bağımsızlık hedefiyle ilerledik. Ulaşımda mesafeleri kısaltan yatırımlarla hayatı kolaylaştırdık. Uzay ve uydu teknolojilerinde yerli imkanlarla yol aldık, iletişim hatlarımızı ileri taşıdık. Sağlıkta erişimi güçlendirdik, eğitimde sürekliliği esas aldık. Üretimi büyüttük, ticarette etki alanımızı genişlettik. İstihdamı artırdık, kalkınmayı güçlendirdik. Toprağı ve üreticiyi koruduk. Kültür ve turizmle şehirlerimizin hikayesini dünyaya taşıdık. Aileyi merkeze aldık. Kimseyi geride bırakmayan bir sosyal devlet anlayışını pekiştirdik. Gençliği bu büyük akışın enerjisi yaptık. Sporda bu enerjiyi yeni hedeflere taşıdık.
Bugün Malazgirt ruhu, bugün Kudüs İttifakı, bugün İstiklal Savaşı'nın nüvesi yeniden.